Bugün oyuna tekrar başlayalı tam bir yıl geçti üstünden. Bir yıl önce bugün başlamıştım. Gördüğünüz gibi şu anda sıralama olarak kırk üçüncü, kırk üçüncü sıradayım. Yani oyunun da, oyunda şu an kayıtlı beş milyon kullanıcı var. otuz binin üzerinde aktif kullanıcı var ve ben bunların üzerinden kırk üçüncü sıraya geldim. Hep a, e, şu soru var. Abi ne kadar para yatırdın, ne kadar şey yaptın? Ya bunu yorumlarda görüyorum. Bak bunu söylüyorum abi. Ortalama bir yıl içerisinde seksen doksan bin lira arası cebimden para yatırdım. Bunu yatırmamın sebebi de daha fazla kazanabilmek için, güzel etkinlikleri kaçırmamak için. Şu andaki kripto paraların çok ciddi düştüğü zamanda bile şu anda yirmi bin lira civarında aylık kazancım var. E, yani kendimi dört ayda, dört buçuk ayda, e, amorti edecek durumdayım şu anda. Ama, e, her zaman söylediğim gibi ilk yirmi, ilk on, ilk beş hedeflerim var. Bunları zamanla yapmayı planlıyorum. Yaparsam zaten videolarda görürsünüz. Zaten bir önceki videoya, bir önceki videoya giderseniz gelişmemi görürsünüz. Hatta şöyle kısaca bir göstereyim hemen. Şöyle my profile diyelim. Profil stat. Bakın bu sadece son bir aydaki gelişimim. Geçen ay sekiz yüz elli E açmışım. Bu ay bir nokta altı yüz seksen dört E H. Yani sekiz yüz elli, sekiz yüz elli, bin yedi yüz yapar. Tam neredeyse iki katı yapmışım son bir ay içerisinde. Niye? Güzel etkinlikler geldi. Sıralama olarak baktığımız zaman da hani ben bu kadar güçleniyorum ama diyeceksiniz ki abi siz güçleniyorsunuz ama millet de güçleniyor. Evet güçleniyor ama geçen ayın tam bugününde yüz on birinci sıradaymışım ve şu anda kırk üçüncü sıradayım. Yani demem o ki herkes her şeyi yapmıyor. Tabii ki ilk sıralar daha zorlu, zorlayıcı olacaktır. Daha çok zorlayarak gidecektir. Ancak, e, yaptıklarım gerçekten kayda değer olduğunu düşünüyorum ve güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum. Şurada şöyle doksan beşten direkt zaten altmış dörde atlamışım. Etkinliği yapmayan arkadaşlar sağ olsun geçmemek, geçmek için onlara fırs-, onlardan fırsat aldım bu şekilde. Ee, her zaman gibi beni ilk defa izleyen bir arkadaşlar için kısaca bir özet geçmek istiyorum arkadaşlar. Burada biz, e, RollerCoin oyununu oynuyoruz. Buradaki oyunun mantığı şu. E, İçeride kripto paralar var. Bu kripto paraları blok ödülü olarak dağıtılıyor. Yani örnek veriyorum şu an T R X kazıyorum. altı nokta on yedi T R X her on dakikada bir oyunda dağıtılıyor. Benim ligim için konuşuyorum. Yani burada bir sürü ligler var. Benim ligimde bu kadar T R X dağıtılıyor. Ya da örnek veriyorum Solana, Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, işte var yani bir sürü on tane üzerinde coin var. Dağıtılıyor. Burada gördüğünüz rengarenk ışıllı yerler bizim madencilerimiz. Bu madencilerin her birinin seviyesi, bonusu, e, gücü farklı oluyor. Ne kadar güçlü ve bonusu yüksek makineleri odamızda doldurursak total gücümüz o kadar artıyor. Total gücümüz artarsa sıralamamız daha yukarı çıkıyor.
Ve blok ödülünden dağıtılan pay blok gücümüze göre o kadar fazla oluyor. Yani burası bir nokta altı yüz seksen beşte bir nokta yedi yüz seksen beş olsaydı burası sıfır nokta otuz dört değil, misal veriyorum sıfır nokta otuz altı olacaktı. Bilmiyorum yani, şu an hesaplamıyorum, sallamasyon konuşuyorum. Yani gücünüz ne kadar fazlaysa blok ödülünü o kadar fazla alıyorsunuz. Şimdi oyunun güzel tarafı ne biliyor musun? Her zaman söylüyorum, tarayıcı üzerinden oynanıyor. Yani herhangi bir yerden gelip de bir uygulama, herhangi bir şey indirmenize gerek yok. İnternete girebilen herhangi bir cihaz ile bu oyunu oynayabilirsin. İkinci en güzel tarafı ne biliyor musun? on dakikada bir blok ödülü dağıtıyor ya. Bilgisayarı, telefonu, tableti nerede oynuyorsan açık tutmak zorunda değilsin. Sen işe gidiyorsun, üç saat, beş saat, belki on saat oyuna bakamayacaksın, internete giremeyeceksin. Hiç problem değil. on saatte her on dakikada bir blok ödülün hesabına yatıyor. Alt limitlere ulaştığı zaman da çekim yapabiliyorsun. Alt limitler nedir? Mesela bak şu an blok ödülüm değişti. Mesela iki yüz, şey, ödülüm iki yüz kırka çıktı. Ee, alt limit T R X'te üç yüz T R X mesela. Solana'nın da sıfır nokta altı Solana ne kadar yapıyor? İşte iki bin lira, üç bin lira, üç bin beş yüz lira maksimum. İşte o tutarlarda değişiyor. Ee, bu tutarlara ulaştığın zaman kripto cüzdan adresine parayı çekebiliyorsun. Bu kadar basit aslında her şey. Ee, anladım. Söyleyebileceklerim bu kısımda bu kadar. Oyuna ilk girdiğin zaman ne yapman gerekiyor? Geldiği zaman burada daily yazan günlük görevler, haftalık görevler. Haftalık görevler zaten günlük görevlerde işte şöyle diyor sana, günlük görevlerden sekiz oyun tamam, sekiz tanesini tamamla, on beş tanesini tamamla. Yani günlük görevleri yaparsan haftalık görevler ilerler. Günlük görevlerde ne var? İşte yirmi tane şu oyunu oyna diyor mesela. Örnek veriyorum, ne diyor başka? üç tane parça kutusu aç. Zaten bunlar tıklayınca seni yönlendiriyor. sıfır nokta yirmi beş R L T task görevi yap. Bunlar basit görevler gerçekten. Basit derken hepsi basit olmuyor ama biraz emek verince gerçekten yapılabiliyor. Ee, şimdi başlangıç olarak anlatacaklarım bu kadardı. Yani teferruatına girersen bu video inanın bana dört saatte olur, beş saatte olur. Bir anda tek bir videoda öğretebileceklerimden çok daha fazlası var. Bahsedebileceklerim çok daha fazla. Ee, gelelim etkinlerimiz, etkinliklerimize. Bildiğiniz gibi mini etkinliğimizde şey, sezon, yeni sezonundan bahsetmiştim. Ona tekrar değinmiyorum. Burada bir puzzle etkinliğimiz var arkadaşlar. iki yüz P H'lık bir makine vardı. Ayrıca burada yetmiş beş P H'lık bir makine ve yirmi sekiz P H'lık bir makine vardı. Burada gördüğünüz gibi R L T çevirme, R L T kutusu açma ve oyun oynama görevlerimiz var. Bunları yaptığımızda alıyorduk. Ben kırk altı R L T çevirdiğimde büyük ödülü verdi bana. O yüzden ben bunu daha zorlamıyorum. Çünkü ben puzzle etkinliğini normalde yapmıyorum. Yani benim için çok çok bir anlamı yok. Buna para harcamıyordum. Büyük ödülü verdi şansıma. Burada en fazla şu oyun görevinde tamamlarım. Süre bitmeden önce iki günümüz var. Yani bunu vereceğini zannetmiyorum. Şu dandik olanı verecektir. Bunu almadan zaten craftlamayı düşünmediğim için dert etmiyorum. Bunu aldıktan sonra benim için puzzle bitecektir. Puzzle yapılabilir mi? Dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlar, oyunda da yeni olan arkadaşlar için çok mantıklı olabilir. Ortalama bin sekiz yüz liraya yapılabiliyor. Ee, mini etkinlik gayet Güzel sayılabilir. Dediğim gibi sizin raflarınızda yer olduğu için beş dört üç iki diye kullanabilirsiniz. Ee, başta bonus kazanmak için puzzle etkinliği çok güzel. Burada Sales'e gelen bir makinemiz var. Niye on tane olduğunu hala bilmiyorum ama sekiz tane al-, alınması yeterli oluyor mesela. Ee, bu makineye koymuş. sekiz tane alırsak bir açtık. yüzde yetmiş beşlik bir bonusu var ve tek yer kaplıyor. Çok çok güzel ancak o kadar pahalı ki bence hiç gerek yok. Ee, yaklaşık on üç bin liraya geliyor Türk lirasıyla ve yüz elli iki yüz R T'de craft maliyeti var. Yani bunu yapan balinadır diye düşünüyorum ya. Şuradan hatta konuşurken bir bakayım, bak yapabilen var mı? Şöyle aşağı doğru geleyim. Yani bunlar, e, daha çok hani üstteki adamların ya da para babası, yani para derken, para babası derken hani oyuna yeni girip de böyle ne olduğunu bilmeden parası olan arkadaşların atlayacağı şeyler. Çünkü bunlar bize şey hitap etmiyor. <clears throat> on üç bin lira yatırmak, biz on üç bin liraya çok daha iyisini yapıyoruz. Yani bir önceki etkinlikte mesela bak şu iki tane varmış. Şu bir önceki ekrana gideyim. on ikinci sayfaya. Bakalım. Bak üçüncü seviye şu an şey dördüncü seviye yapan, yani bir açlık yapan sadece bir kişi var oyunda. Bu gene üç beş olur. Ancak çok çok mantıklı bir hareket değil. Ha, tabii ki bunu yaparsan seni daha üste atar. Ben mesela bunu yaparsam ilk kırka giriyorum mesela rahatlıkla ama hani tutup da bu, bu kadar para buna bağlamaya gerek yok. Yani şu an benim elimde şöyle göstereyim. Şu makine şu anda elimdeki en iyi makine, en güçlü makine şu. bir nokta üçe açtık. Bu bir nokta üçe açtık makine bir büyük mini etkinlikte gelmişti mesela. Bu mini etkinlik, bak bunu craft yapmadan, herhangi bir şey yapmadan bile e, ne kadar yedi sekiz bin liraya komple, sadece bunu değil diğer makinelerle birlikte bunu, bu, bununla beraber sekiz bin liraya almıştım. Şimdi bir nokta üçe açtık makine sekiz bin liraya alıp yanındakilerle beraber, diğer makineler şu an aklımda değil de onlarla beraber almak var. Bir de on, on üç bin lira verip tek bir makine almak var. Ha tabii ki o makine dediğim gibi tek yer kaplıyor. O yüzden efsane ama sırf onun için de bu kadar para değmez abi. Bak bu, bu etkinlikle beraber şunları da almıştım. Şu dört altı yüz P H'lik yüzde elli beş, yüz yetmiş P H'lik yüzde kırk beş oldukça güzel bonus veriyorlar bana. Bunları almıştım. E şimdi tabii ki e, bu var, bu var. Hangisini <laughs> değerlendirirsin siz bilirsiniz. Burada onun dışında şu person offer, personal offer kısmında e, satışa gelen bir tane makinamız var. Gerçi dört saati kalmış. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Ben videoyu birazdan yükleyeceğim. E, doksan R L T'ye satılıyor. dört defa alabiliyoruz. dört defa alırsak Unreal, yani altıncı seviyeye atabiliyoruz. doksan, yüz seksen, üç yüz altmış R L T. Ortalama yüz, yüz elli R L T'de craft'ı desek, yuvarlıyorum inşallah. beş yüz R L T'ye geliyor. beş yüz P H yüzde altmış beş bonusu var. Gerçekten güzel. Bunu yapamayacak arkadaşlar için dün akşam e, Telegram'da şunu dedim ben. Koleksiyon kısmına girdiğiniz zaman buraya gelin arkadaşlar. Satılabilir makinalarınıza bakın. Misal veriyorum Zeus ikinci seviye. Kaç? seksen P H yüzde yirmi beş bonus var.
Şimdi bunun gibi üç dört tane makine satarsanız üç yüz P H'lik bir güç kaybedersiniz. yüzde yüzlük örnek veriyorum, hepsi yüz yirmi beş olsa yüzde yüzlük bir bonus kaybedersiniz. Ama dört yer yerine bir tane makine yaparsanız üç yüz yirmi P H gider, beş yüz P H gelir, yüzde yüz bonus gider, yüzde altmış beş bonus gelir. Yani mantıklı diyebilirim arkadaşlar. Bunun fırsatını olanlar böyle satabilecekleri makineler varsa hızlıca dört saat kalmış gerçi ama yetiştirebilirsiniz. Ee, bunu yapabilirsiniz bu şekilde. Gayet mantıklı gözüküyor bu. Şu. Onun dışında gelemiyorum kenara. Başka burada bir şey var mıydı? Şu. E, e, burada Crafting Offer kısmında gördüğünüz gibi Blueprint geldi. Bu Blueprint şu anda bir etkinlikte yok ama bu normalde birleştirmelerde vesairede bize lazım oluyordu. Bunun fiyatını yirmi yirmi otuz realiteleri gördüğü zamanı biliyorum. Tabii şu anda tekrar görecek demiyorum ama şu anda dört dört buçuk R L T'ye mal ederek ilk saatte bir craftlayabiliyorsunuz bunu. Ee, her parçadan, beyaz parçalardan bin yüz, bin yüz, bin yüz şeklinde istiyor. Bir de bir şey ya yok, craft'ına para istemiyordu pardon. üç bin üç yüz tane parça istiyor. Bu hızlandırmak için istiyordu pardon. Ortalama dört dört buçuk R L T maliyeti var. Bunu yapabilirsiniz. Çünkü yani elinizde R L T bile yoksa bak şöyle söyleyeyim, dört buçuk R L T craftlayıp bunu markette şu an bile bak etkinliği varken bile beş R L T'ye satılıyor yani. beş yirmi beşe. Etkinliği bittikten sonra bu altı yedi R L T'leri görmesi muhtemel olur büyük ihtimal. Hani o civarda kalır diye düşünüyorum. altı yedi civarında kalır diyorum. Ay, her türlü kar bırakır diye düşünüyorum. O yüzden yapabildiğiniz kadar yapın. Ee, R L T yetiştiremiyorsanız bir şey satıp yapabiliyorsanız yapın. Hiç yapamıyorsanız en kötü yaptığınız makineye satın, tekrardan yapın. En azından bir R L T kar ederek boş durmasındansa iyidir diyorum. Ve burayı kullanın. Ama elinizde üç tane beş tane tutmaya çalışın. Yarın öbür gün ne etkinliği geleceği meçhul, lazım olabilir. Burada son olarak e, blog kısmında Forge ile ilgili bir açıklama yapmışlar arkadaşlar. E, burayı baştan sona okumayacağım. Çünkü hani bunu zaten okuduk e, dün akşam yayınımızda ama izlemeyen arkadaşlar için on Şubat'ta Forge'e erişim olacak. Yani başlayacak. on Şubat'tan itibaren başlamış olacak. Ee, ilk iki gün ilerleme, yani bunun makine geldiği zaman bu makine bizim için seviyesiz olarak gelecek. Ee, birinci seviye olarak gelecek. Beşinci seviyeye kadar getirebiliyormuşuz. Şuradaki söylüyordu. Nerede? Beşinci seviyeye kadar getirebiliyormuşuz. Beşinci seviyeye getirirsek ekstradan yüzde yirmi beşlik bir indirim alıyoruz. Yani örnek veriyorum, e, bir makinenin birleştirmesi, örnek veriyorum. Şuradaki örnekten gidelim. bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz şeklinde istemesi, işte örnek veriyorum yüzde yirmi beşlik indirimle beraber iki bin, bin beş yüz, bin diye isteyecek mesela. bir yirmi beş değil bir R L T isteyecek şeklinde düşünebilirsiniz. Seviyesiz geliyormuş. sıfır, yüzde sıfır, yani birinci seviye yüzde sıfır.
İlk iki gün bunu yükseltmek için çok çok avantajlı olacakmış. Onun dışında e, ekstra güzel şeyler gelecekmiş ilk, ilk günlerde. Şu on iki e, bu Bu yeni özel lansmanı kutlamak için bazı dikkat çekici etkinlikler düzenliyoruz. on on iki Şubat tarihleri arasında yarışma ve özel tarifler, ilerleme odaklı zorluklar, Forge me- mekaniklerini daha önce hiç olmadığı kadar olmadığı kadar test etmeye davetlisiniz diyor. Yani bunu takip etmekte fayda var. Ben de ne gelecek ne gidecek hiç bilmiyorum. İnanın merakla bekliyorum. Ee, ancak hani şöyle diyeyim ben sana, bunun özeti şöyle diyeyim. ChatGPT'ye aldım ben bu ekranı komple gönderdim. ChatGPT bana yorumlamasını istedim. Yorumladığında bana dediği şey şu. Forge'yi düzgün kullananlar, yani doğru kullanabilenler oyunda ciddi avantaj sağlayacak diyordu. Yani buradaki yazılan yazıdan anladığı oydu. O yüzden hani bu kadar ciddi bir etken varsa gerçekten bilmiyorum çünkü yani ne geleceğini. Eğer bu kadar ciddi bir etken varsa burayı takip etmekte fayda var. Burası bizim için avantaj mı dezavantaj mı onu göreceğiz arkadaşlar. Hiç inanın fikrim yok. Ayın onunda yani iki gün sonra geldiği zaman, salı günü galiba geliyor. Geldiği zaman beraber bakacağız, inceleyeceğiz, çabuk çabuk çözmeye çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Ee, şimdilik aklımdakiler bu kadardı. Hemen şöyle bir yorumlarımıza da bakalım unutmadan. Bazen unutuyorum çünkü. Unutuyorum ama son dakikada geliyor aklıma. Bakalım ne diyor. Ya abi ben Bronz ikideyim, üç, üçteyim, üçe geçemiyorum. kırk iki P H var ama geçemiyorum. Bro dediğini tam olarak anlamadım. İstersen Telegram grubundan sor. Oradan daha rahat bir şekilde cevap verebilirim. Çünkü gram anlamadım demek istediğini. Ee, Kaan kardeşim bilgiler harika. Çok sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Burada ne var? Bu bir önceki video şeydi. Sinan kardeşim ağzına sağlık. Yeni RollerCoin tarzın, tarzında oynadığın ya da kullandığın bize tavsiye edebileceğin başka uygulama simülatör var mı? Yoksa sadece RollerCoin mi diyelim? Ya şöyle söyleyeyim ben sana. Bunun çakması gibi olan çok görüyorum. Çok getiriyor. Hatta dün Furkan bile bir tane bana attı. O kadar dandik ki. Hani bak baktım böyle bir yarım saat falan uğraştım. Yani o kadar dandik yani sanki beni sadece yutmaya çalışıyordu. Başka bir şey değil yani. Ee, onun dışında hani bu tarz sistemler genellikle yani örnek vereyim para kazanma üzerine olabilecek sistemler genellikle Ponzi olduğu için çok uzun soluklu olmuyor. Hemen patlıyorlar. O yüzden e, şey yapmıyorum yani. E, çok girmiyorum o topa ya. Ha, iki tane yorum varmış. Başka yok herhalde. Son videom o kadar mıydı? Tamam, o da olur. Aynen.
Dediğim gibi hani farklı bir şey olsa size inan, hani güvendiğim bir şey olsa aktaracağım. Bu sistemi ben beş yıldır içerisindeyim. beş yıldır ödemelerinde hiçbir sorun görmedim. Sorunsuz bir şekilde yatırım yapıyor. O yüzden hani anlatabileceğim başka bir şey yok. Yoksa ben örnek veriyorum. Diğer e, kimseyi kötülemek için söylemiyorum ama diğer yayıncılar gibi sürekli bir oradan bir oraya atlayabilirim. Farklı şeyler size bahsedebilirim. Ancak ben sizin içeride kalmanızı istemiyorum. Bu oyunu yatırımsız dahi oynayabileceğinizi söylüyorum. Ben size yatırım yapın bile demiyorum. Hani yatırımsız dahi oynayabilirsiniz. Yani sıfırdan girdin, öğrencisin ya da ne bileyim böyle hani gençsin ya da böyle hani sigara paramı çıkartayım mantığım var. Abi iki üç ay beş ay burada takıl, inan bana sigara paranı çıkartırsın bir lira yatırmadan, yani yapabilirsin. Doğru dediğim şek şekillerde hareket etmen yeterli sadece. Hani ben kimseye para yatır da demiyorum. Şey yap da demiyorum. Hani buradan zorla da demiyorum abi. Oynayın. Free bir şekilde oynayın. Gittiği yere kadar kafanıza yatan bir şey olursa, bütçeniz mümkünse yatırım yaptırmamak sizin elinizde diye yorumluyorum. Şimdi anlatacaklarım dediğim gibi bu kadardı arkadaşlar. Çok kafamda hani çok bir şey yok şu Force etkinliği, yani bir sonraki videoda büyük ihtimal çok daha dolu dolu olacaktır. Büyük ihtimal sessiz Telegram üzerinden sessiz sohbet yapacağız. Ee, ilk defa izleyen, ilk defa videolara denk gelen arkadaşlar için sitenin linki, Telegram linki, açıklamalar ve yorumlar kısmında var. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada Telegram'a davet etmemin tek sebebi arkadaş, dostluk, muhabbet. Herhangi bir kazanç kesinlikle talep etmiyorum. Oradan herhangi bir şey istemiyorum sizden. Sadece dostluk, muhabbet için bir arada olmak için. Şimdi örnek veriyorum. Aynı fikirleri, aynı yorumları, işte aynı amaç doğrultusunda yürüyen kişilerle beraber e, muhabbet etmek, sohbet etmek benim hoşuma gidiyor. O yüzden burada birçok kişiyi, e, son bir yıl içerisinde birçok kişiyi tanıdım. Da eskiden de tanıdığım vardı RollerCoin üzerine. Son bir, bir yıl içerisinde çok kişi tanıdım ve gerçekten çok değerli olduğunu düşündüğüm insanlar var aralarında. O yüzden hani seviyorum. Bugün belki sen de gelirsin aramıza. Belki seninle de iyi olacağız. Hep beraber muhabbetimize, sohbetimize dahil olacaksın. O yüzden bu tarz şeyleri seviyorum. Diyeceklerim bu kadar da her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Beni buraya kadar izleyip desteklediğiniz için, bir yorumunuzu, bir beğeninizi attığınız için gerçekten sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.